Ya var var işte dudaklar net.
Yanlış. Facelift ve bişektomi var.
Yok. Hayır yok. Gayet doğal. Estetik yok bence.
Yanılıyorsun çünkü ameliyatlarını ben yaptım. Ama haklısın, o kadar doğal ve kusursuz oldu ki fark edilmemesi mümkün tabii.
Işıktan, fotoğraftan o zaman gölgede bir yanılma yoksa yanılmam mümkün değil.
Hmm.
Temporal lift, genioplasti, saç çizgisinden alın germe ve gözaltı ışık dolgusu.
Tebrikler. Dörtte dört.
Ne o? Beklediğiniz hasta akını gelmedi galiba. Burada geyik yaptığınıza göre.
Aslında bütün gün doluyum. Ama benim için ekibe deneyimlerimi aktarmak en az hasta bakmak kadar önemli.
Hmm.
Evet arkadaşlar, neyse toparlamak gerekirse... Örneğin Efsun Hanım.
<laughs> Yok ben...
Hasta olarak gelse ve bana hangi uygulamaya ihtiyacı olduğunu sorsa, müsaadenizle Efsun Hanım. Önce altın oranına bakarım. Yüzün boyunun enine olan oranı, kirpiklerinin ve göz bebeklerinin arasındaki mesafe, çenenin ve burun genişliği arasındaki açı ve son olarak dudak ortasından çene ucuna kadar olan mesafe. Tek kelimeyle mükemmel.
Ay işte benim kusurlarım say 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 bitmez. Ama ben memnunum. Çok şükür bu halimden memnunum. Evet arkadaşlar toparlanalım. Hastalar beklemez. Hadi kolay gelsin hepinize.
Cem neredesin? Beş numaralı masa hesap bekliyor. Yedi numaraya yeni birileri geldi. Sipariş alınacak. Hadi. Bu ne? Hı? Ben sana demedim mi? Bu domateslerin eni bir buçuk santimden fazla olmayacak demedim mi ya? Sen en iyisi bunları ikiye böl. Yani ben sadece müşteri memnuniyetini önemsiyorum yoksa.
Sen hayırdır ya? Ha? Ne çok severmişsin bu müşterileri de patronculuk oynamayı da. Daha iki gün öncesine kadar işten kaçıyordun. Şimdi ne oldu da böyle işini seviyorsun?
Hayat işte. İnsan ne oldum değil, ne olacağım demeli değil mi? Bak en güzel örnek sensin. Nereden nereye ha? Hadi Cemcim hadi. Beş numaralı masa hesap bekliyor. Haydi.
O zaman tahlillerden sonra görüşürüz.
İyi günler.
İyi günler.
Hmm, bak bak bitmiyor adam. Maşallah.
Ne? Ne bakması? Gözüm dalmış benim, gözüm dalamaz mı benim ya? Tamam, gönder sıradaki hastayı, kim var?
Alt katta kontrol randevun var. Ay bir şey değil mi? Ali'nin hastaları bir görmen lazım. Selebriti, selebriti kaynıyor aşağısı. Ünlü kaynıyor, ünlü.
Her zaman öyleydi o. Hep işin reklamında. Neyse ben iniyorum.
İnmeden şu eriye bir bak ya. Sevaptır.
Binnur. Neyse sen git bak bakayım bu Ali ne yapıyor, ne ediyor bana bildir, tamam mı?
Asistan olmadığı için onu ben asiste ediyorum bugün.
<laughs> Neden?
Düşmana yakın olmak için.
Peki Binnur, bunu ilk bana sorman gerekmez miydi?
Hemşireler doktorlara her şeyi sorsaydı sistem patlardı. Sen işine bak, işine odaklan. Entrika kısmını bana bırak.
Tamam Binnur, tamam, tamam.
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Tamam, işine bak sen. Bana da çay yap.
Görüşmek üzere.
Canım.
Anne.
Gel, konuşmamız lazım.
E, yalnız benim bir hastam gelecek. Sen aşağıda bekle, ben geleyim, olur mu?
Hastam benim. Otur. Annen olarak sana ulaşamayınca Hasan olarak geleyim dedim. Hemen bir randevu aldım. Nasıl, iyi yapmış mıyım?
Bak anne, söyleyeceğin her şeyi tahmin ediyorum ve sana kıyamadığım için kendini yormanı istemiyorum, tamam mı?
Tahmin ediyorsun. Anladım. Yani meydanı Efsun yetmezmiş gibi bir de o burnu beş karış havada Ali'ye bırakacaksın, öyle mi? Ne oluyor sana? Hı? Ne oluyor benim oğluma? Ben seni mücadeleci bir evlat olarak yetiştirmek için eve kapandım, eve. Kendim yemedim, sana yedirdim. Mühendis olmadım. Ana oldum ben, ana. Olmadı değil mi? Aman iyi tamam, ben beceremiyorum zaten böyle dramatik şeyleri. Aman.
Anne, sen merak etme.
Hı.
Her şey yolunda.
Öyle mi diyorsun? Ama
Anne, bana güven.
ben sana güvenmez miyim ya? Tamam peki. Peki iyi hadi. Kahveye gel bana, tamam mı?
Kahveye giderim, iş konuşmam.
Tamam. Bak sen gelmezsen ben yine geleceğim. Aa, e, bu arada babandan boşanmak üzereyim. Onu bir konuşalım olur mu?
Ne? Babamdan...
Evet.
Neden?
Babanla.
Ne?
Pervin.
Hoş geldin.
Serpil, hoş geldin.
Hoş bulduk Pervin. Bakıyorum da Emir'den başka herkes kliniğe dönmek için can atıyor. Ne güzel. Birkaç ay gelmeyecektin ya kliniğe. Hayırdır diyorum, ne oldu?
E, klinikte işler karışınca
Bilmez miyim canım kliniğin ne hale geldiğini? Gayet iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum, çok. Zaten sayenizde cümle alem biliyor.
benim e, ilgilenmem gerekli işler var.
İş tabii, iş. Tabii.
Sonra bir şey.
İşler, işler tabii.
Diyorum. Kocama al, oğlumu gönder, kliniğe geri dön ve beni işinle ez. Çok pişman edeceğim seni, çok. Kahveye gel bana.
Yaptırdılar mı bunu ya? Sen vurunca veriyordun bu çikolatayı. Ne oldu sana?
Efsun, ne yapıyorsun?
Ha.
Ah var bende bozuk.
Ee, şey, Serpil Hanım teşekkür ederim ama bunun amacı o çikolatayı bedavaya getirmek. Heh, düştü. <laughs> Bakın. Ay, kaptım çikolatayı.
Gördüm. Ne güzel ya. Sen hep böyle istediğini elde eder misin?
Yok Serpil Hanım ya. Hatta İstanbul'a geldiğimden beri hiçbir işim rast gitmiyor.
Aa, hayır kabul etmiyorum bu söylediğini. Haksızlık etme kendine. Bak şimdi Emir'i yolladın. Koca klinik sana kaldı. E Ali Bıçakçı geliyor. Bana sorarsan her şey senin istediğin gibi ilerliyor canım. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Seninle ilk tanıştığımızda, o gün var ya o ilk gün, ben seni gerçekten çok sevmiştim biliyor musun?
Sağ olun.
Ama işte şimdi emin olamıyorum. Sen gerçekten iyi misin yoksa entrikacı mısın? Böyle tatlı bir kız mısın? Yoksa her şeyi planlıyor musun? Bir öyle bir böyle misin? Bilemiyorum.
Ya Serpil Hanım gerçekten bu laflar oğlunuz Emir'in lafları. O da benim hakkımda böyle düşünüyor. O da bunları söylüyor bana. Ya yemin billah ben üç ay sonra... Hatta ne üç ayı ya? Bir buçuk ay falan ya. Bir buçuk ayım kaldı kesin. Bir buçuk ay sonra ben yokum, ben gideceğim. Tek isteğim bu. Ama kimse bana inanmıyor.
Peki. Hadi bakalım. Her şey istediğin gibi olsun inşallah.
İnşallah. Hepimiz işte.
Hocam şimdi geriye üç bisektomi, iki göz kapağı estetiği, bir tane de lip lift kaldı. Bu haftaki ameliyatlarınızı organize ettim. Yönetime bildiriyorum ben artık.
Gerek yok. Full yetki bende zaten.
Ali Bey, tebrik ediyorum sizi. Günün en çok performans sergileyen doktoru siz oldunuz.
Sizi tanıyor muyum?
Aa, ben pratisyen hekim Doktor Gülden Avcı. İki yıldır burada çalışıyorum.
Ha, evet hatırladım. Az önceki yorumunuzdan anlamalıydım. Gerçi bu klinikte neden pratisyen hekim çalıştırıyorlar? Ona da şaşırmıyor değilim.
Aa, hayır, siz yanlış anladınız. Yani benim, siz yenisiniz.
Anesteziyi aradın mı?
Ee, hallettim hocam, hallettim. Onunla da konuştum ben. Ee, hastaları seri bir şekilde hazırlıyorlar. Bu arada Emel Müftüoğlu sizi bekliyor.
Onu başkasına yönlendir.
Niye hocam, niye?
Ben her hastayı kabul etseydim Ali Bıçakçı olmazdım. Ben hasta seçerim. Benim zamanım değerli. altmış yaş üstü eski ünlülerle ilgilenecek birileri vardır.
E, hocam kadına ne diyeceğiz?
Binnur'du değil mi?
Hmm.
O da senin işin.
Hmm. Ali Bıçakçı. Bakalım abartıldığın kadar var mısın? Elbet var senin de bir kusurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.